A, B, C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere A artı B çarpı C ifadesinin en büyük değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi şu sorunun metin kısmında yazan bilgiler çok önemlidir. Bunlar olmadan soruyu çözemeyeceğinizi bir bilmeniz gerekir. A, B, C birbirinden farklı rakamlar. Rakamlar neydi? 0'dan 9'a kadar olan her sayı birer rakamdır. Bu ifadeye karşılık A artı B çarpı C ifadesinin alabileceği en büyük değer için rakamlar kümesinden 3 tane büyük rakam seçmeniz gerekir. 3 tane büyük rakam seçiyorum. 8, 9 ve 9, 8 ve 7. 9, 8 ve 7 rakamlarını seçiyorum. Şimdi bu adamları isteğim doğrultusunda bizden istenen şey en büyük değerini bulmamızdı. 9, 8 ve 7 rakamlarını A, B, C'ye A artı B çarpı C ifadesinin en büyük olabilmesi için yerleştirmeye uğraşıyorum. Şimdi burada B ile C çarpım halinde bulunduğu için B ve C'ye en büyük rakam değerlerini ver. Diğer rakamı A'ya ver. Yani B rakamını 9 seç, C rakamını 8 seç ve A rakamını 7 olarak seç. İşte bu seçime karşılık bu sayıların A artı B çarpı C sayısının alabileceği en büyük değeri bulmuş olursun. Dolayısıyla bu yapacağın işlem 7 artı 9 çarpı 8 işlemini bulmak. Bu işlemi bulabilmek için şöyle bir şey yaparsan yolun yol değil. 7 ile 9'u toplayıp 16 ders deyip 16 ile de 8'i çarpıp 16 kere 8 128 dersen geçmiş olsun. Burada yapman gereken şey işlem önceliği kurallarını uygulayarak önce çarpma işlemini yapmaktır. Önce çarpma işlemini yapıp 7 artı 72 9'a 8'i çarp işlemi yaparsın 79 olur. Dolayısıyla bu ifadenin alabileceği en büyük değer 79'dur. Şimdi burada şöyle bir yanılgıya düşmeyin arkadaşlar. Zaten ABC birbirinden farklıdır diye soruda belirtmemiş olsa bile ABC zaten farklı rakamlar, bu adamlar farklı değer almalı diye düşünmeyin sakın. Aksi belirtilmediği sürece, yani soru içinde eğer yazmıyorsa A, B, C farklı harflerdir diye farklı değerler alması gerektiğini düşünmeyin sakın. Harfler farklı olsa bile aynı değeri alabilir arkadaşlar.